Erkək aslan meşənin kralı olsa da, əslində meşədəki gerçək yırtıcı dişi aslandır.
Bu nedir ya?
Erkek arslan ormanın kralı olsa da aslında ormandaki gerçek yırtıcı dişi aslandır. Ancak ve ancak bir dişi arslan tenhada, sakin, masum, savunmasız, her şeyden birhaber ceylana bu kadar
Onur.
Ha, ne yapıyorsun ya?
sakin yaklaşabilir.
Onur, sana bir şey soracağım.
Sor, sor, sor. Evet.
Biz ayrılsak ne yapardın?
Nereden çıktı o be?
Üf, Onur bir yerden çıktı işte. Biz ayrılsak ne yapardın?
Kızım hasta mısın nesin ya? Durup durup ya, tamam. Tut ki biz ayrıldık. Ya valla işte görüldüğü gibi kötüyüm. Ee, arkadaşlar falan gelir sağ olsunlar. Kötü gün dostları. Gelir bir yerlere gidilir. Yenir içilir. Medya kafeye gidebiliriz değil mi? Medya kafede yedik içtik. Muhabbet sohbet. Sonra biraz daha kötü oldum ben. Sonra başka bir yerlere gidilebilir.
Başka bir yerlere gidildiğinde orada büyük ihtimalle bir kaşar vardır.
Ee, evet olabilir. Baktık ama eve geldik. Yani sohbet muhabbete devam ettik. Ee, takıldık. Ne kadar güzel. Hiçbir problem olmaz.
Tatlım, biz ne zamandır dertleşmiyoruz biliyor musun?
Bir saniye maçı açmam lazım. Vallahi dört hafta oldu. Bir dakika sesini kısayım. dört hafta oldu. Çünkü ne, nereden biliyorum? Çünkü kendimden biliyorum. dört haftadır sadece tek başıma çalışıyorum ya.
Dört hafta. Bravo canım, bravo.
Ne yapayım? Kumanda elimde sürekli bir Fener'in maçını açıyorum. Bir de Antep Büyükşehir Belediye.
İyi çalış canım. Maçlara iyi çalış.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Şimdi biz ayrılsak benim hikayem nasıl olur biliyor musun Onur?
Nasıl olur? Allah aşkına çok merak ediyorum. Anlat bana hikayeni.
Tamam. Şimdi biz ayrılmışız. Ben evden cüzdanımı, telefonumu aldım. Her şeyi sana bıraktım.
Ha.
Evin ortasında seni koydum böyle.
Koydun beni.
Sonra bir anda kapıyı pat çektim çıktım. Yani ne yapmış oldum? Defolup gitmiş oldum. Duyuyor musun beni?
Evet.
Defolup gidiyorum.
Evet.
Tamam. Sonra yürüyorum. Bir anda kendimi Kıbas terminalinde buluyorum. Yağmur da bu arada yağıyor böyle.
Böyle efil efil.
Çok severim. Toprak kokusu beni başka dünyalara götürdü.
Evet.
Sonra hemen elimi uzattım ilk otobüse. Hemen bindim. Böyle cam kenarına oturdum yağmuru izleyeyim diye. Kafamı böyle yasladım ve aklıma ilk gelen şey. Her ayrılık zor, bin yıldır söyler dururum, öğrenmiyor kalp.
Ne yapıyorsun sen ya? Allah aşkına.
Sonra bir anda bir anda tıs.
Tıs mı? Bir şey söyleyeceğim. Her şeyi anladım. Sezen abla bizi yaktı. Onu da anladım. Ama o tıs ne?
Tıs nasıl anlamazsın? Bu otobüsün kalkışı. Yani otobüs hareket etti demek.
Otobüsün hareket sesine tıs mı diyorsunuz siz?
Tıs.
Geç.
Neyse, otobüs hareket etti. Bozma beni, tamam mı? Dinle.
Tamam.
Kapılar kapanıyor.
O otobüs.
Tahmin ettiğin şey değil.
Ha.
Sonra DAÜ Sabancı'ya doğru ilerliyoruz. Ama ilerledikçe içimdeki yangın benim nasıl büyüyor sana anlatamam. Sonra bir anda bir ses. Iyk!
Iyik mı? O nasıl bir ses Allah aşkına, çok merak ettim. O ses kimden? Şoförden mi çıktı? Yolculardan mı? Otobüsten mi?
Canım o fren sesi. Sen arabanla gelmişsin, otobüsü bir anda durduruyorsun.
Ha, ben otobüsü durduruyorum.
Evet.
Arabamla.
Ve içeri giriyorsun. Nasıl?
Çok tatlı, lakin şöyle bir şey var. Bende ne araba var, ne fren sesi var. Benimki zaten A B sistemi. Ses çıkarmaz, tamam mı? Geldim öyle. Hadi onu yaptım. Kıbas şoförü ağzımıza laf söylemez mi?
Sen arabanın içinde durur musun? Hemen kapıyı açıyorsun. Arabadan yavaşça iniyorsun. Ve şak! Kapıyı kapatıyorsun. Tabii güneş gözlüklerin var. Güneş gözlüklerini kaldırıyorsun böyle. Etrafa bakıyorsun, gözlerin beni arıyor. Otobüse doğru ilerliyorsun böyle yavaş yavaş. Otobüse giriyorsun. Ah! İnsanlar tabii meraklı. Bu adam kim? Otobüsü niye durdurdu? Ah, kimin için geldi falan diyorlar burada. Tabii gözlerimiz ortada birleşiyor bizim. Ve yavaşça yürüyoruz. Ve sonra ne oluyor? Bir anda alkış kopuyor.
Ya kızım bu millet manyak mı? Bizi niye alkışlıyor ya? He, biri benim otobüsümü aynı şekilde durdursa ben sinirlenmez miyim? Gidin başka yerde oynayın kardeşim. Benim uçağım var, kaçacak demez miyim ya? Hem bu arada bir şey daha soracağım. Ben niye gözlük takıyorum? Güneş gözlüğü ben neden takıyorum? Hava yağmurlu ya. Hadi taktım. Gerizekalı mıyım ben James Bond gibi gözlükler takacağım? Adam akıllı büyük gözlük takarım. Tamam mı?
Tamam.
Kaynakçı. Bak kaynakçı gözlük takarım. Hem yağmurdan korunurum ya. Gözlük benim işim. Allah.
Tamam. Gel şimdi, sen oturarak anlamayacaksın çünkü.
Heh.
Şimdi biz ortada birleştik ya, bakışıyoruz ya.
Evet.
Sen ne için geldin oraya? Benden özür dilemek için geldin. Ve sen bana köpekler gibi aşıksın Onur.
Evet.
Ve işte bunun için alkışlıyorlar bizi.
Evet. Sonra neyse devam ediyorum. Bozma lütfen beni. Sonra sen ortada tabii bir köşede sen bir köşede ben. Slow motion koşuyoruz birbirimize. Onur koşsana, canlandırıyoruz. Koş hadi bana, bana koş.
Slow motion.
Koşuyoruz.
Evet. Ben çok ağır, biraz daha ağırlaşayım.
Hadi Onur.
Göt göbek olunca.
Tamam koşuyoruz ve ortada birleşiyoruz. Birleşelim.
Evet.
Ve
Birleştik. Sarıl, sarılalım.
sarılacağız.
Evet.
Tamam. Ve böyle sarılıyoruz. Bak böyle sıkı sıkı sarılıyoruz.
Böyle hayvan gibi, evet. Evet. Sonra?
Şimdi birbirimize aşkla sarılıyoruz. Ve birbirimize ne diyoruz?
Ne diyoruz? Vallahi sen balatayı sıyırmışsın. Bence hepsi Çağan Irmak'ın suçu. Üç günlük dünya, sıkma canını. Bak kapı çalıyor. Hadi kapıya bak sen.
Ben bir saattir ne anlatıyorum, ne diyorum? Senin verdiğin tepkiye bak yani. Gerçekten öküz birisiyle birlikteyim. Öküzün tekisin ya, gerçekten odunsun yani, odun.
Hadi hadi kapıya bak hadi. Telefonum vardı şurada bir yerde. Ulan ben bu telefonu nerede ya?
Hoş geldin.
Ay ne hoş bir görüntü. Kızım neler oluyor burada? Tüm pozisyonlar offside. <laughs> Espri yaptım canım.
Lan. Lan ibiş. Lan ibiş. Benim çatalımı kesiyorsun değil mi? Bak. Bak Havva. Bu senin arkadaşından artık hiç haz almıyorsun, tamam mı? Elinde olsa çaydanlıktaki çayı hiç boşaltmadan, süzgeçten geçirmeden direkt bana boşaltacak. O derece bir adam.
Ah canım ne güzel konuşuyor ama. Boşanmalı boşanmalı tam aradığım erkek. Canlarım, canım çok sıkkın. <laughs> Sevgilimle kavga ettim canım. Moralim çok bozuk. Kek yapayım dedim, belki belki kafamı dağıtırım.
Ne oldu şekerim, anlatsana. Bir şey içer misin bu arada?
Ne oldu? Sevgilin seni aldattı mı? Seni bıraktı mı? Anne, anne, anne. Çok üzüldüm. Bana ne be, anlatma.
Ne aldatması ve nereden çıkardın bunu? Onun saçını başını yolarım var ya, tamam mı? Tövbe tövbe. Yok öyle bir şey.
Ne oldu lan? Ne oldu? Tamam anlatma. Anlatma, bırak.
Bu aralar aramızda etkileşim olmuyor Havvacığım.
Ha.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kuş. Kuş ötmüyor.
Demek kuş ötmüyor lan. Ne demek kuş ötmüyor? Düzgün konuş yengenin yanında. Abuk subuk laflar etme. Terbiyesiz.
Ay. Havvacığım. Sen nasılsın bir tanem, nasıl gidiyor?
Ay nasıl olayım canım? İşte bütün gün bu öküzle yaşıyorum. Yani ne yapayım? Takılıyoruz filan.
İşin çok zor.
Sinirimi boşaltıyor. Öyle.
Sinirini boşaltmak mı? Ya sen bunun yanında niye boşaltmaklı falan kelimeler kullanıyorsun kızım? Ben zaten cinsel içerikli bir şey söylediğim zaman hemen algılıyor bu. Ben arada şaka yaparım ama sen yapma. Boşaltmak falan bak yanlış anlayacak yine.
Ay sıktınız beni ha, tamam mı? Hamurum bekliyor benim. Orada kek yapıyordum bir tanem. Bana birazcık şeker verebilir misin?
Tamam.
Ben gideyim artık. Ya da ya da Havvacığım sen verme. Ben Onur'dan bir şeker alayım. <laughs> Bomba gibiyim bugün, espriler patır patır.
Siktir git lan. Siktir. Ay vah, ağzından sik kelimesi çıktı. Bu şimdi RTÜK gibi her şeyi algılayacak cinsel içerikli obje bu ya. Seni annen baban ürün yerleştirme diye yapmış. Çık dışarı! Çık! Al şekerini git.
Al canım, şekerin hazır.
Terbiyesiz.
Ay.
Nerede abuk subuk insan var diye buluyorum.
Teşekkür ederim Havvacığım.
Rica ederim.
Defol git eşek herif. Şu maç kaç kaç. Bir izletmediniz maçı.
Evet Onur. Bak Deniz geldi, konumuz yarım kaldı. Biz en son böyle sarılmıştık değil mi? Aşk ile.
Ya kızım sen durduk yere niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Biz seninle ayrılmadık ki. Aşkla sarıldık evet ama niye huzurumuzu kaçırıyorsun ya? Ben, sen müneccim misin? Ben müneccim değilim. Sen müneccim misin? Eğer müneccimsen yarınki maç sonuçlarına versene bir bet yapan be. Hadi.
Şu anda saçmalıyorsun. Gerçekten saçmalıyorsun.
Allah'ım.
Bir soru soruyorum. Ayrıldık mı ayrılmadık mı yani?
Ayrıldık. Madık. Ayrıldık. Ya ayrıldık mı ayrılmadık mı? Hayret bir şeysin ya. Abuk sabuk şeyler yapıyorsun ya. Hangisini söylesem başım belaya girmeyecek ha?
Hala hesap kitap derdindesin.
Ben...
Bravo. Ben neyden bahsediyorum? Neyden bahsediyorum sen? Hangisini söylesem başım yanmayacak. Bravo. Bravo sana Onur.
Bu...
Bravo gerçekten.
Ah be! Gol kaçtı be! Of! Hayretsin. Şurada Asude maç izleyemiyorum. Adamlar golü kaçırdı ya.
Anca zaten onlar gol atar. Sen böyle otur. Tamam mı Onur?
Al. Kızım sen niye böyle yapıyorsun ya? Ben olayı en başından anlatayım mı sana? En başından beri. Dur ben sana bir özet geçeyim dur.
Tamam geç.
Dur.
Dinliyorum. Dinliyorum Onur.
Hiçbir şey yok. Ben evde oturmuşum sakin bir şekilde ve sen de evde oturmuşsun. Belli ki senin ay başın. Yani system of the restart. Tamam mı? Sana bir anda bir şeyler geliyor ve bir vahiy geliyor ve bütün valizini alıp aniden çekip gidesin geliyor. Hiçbir şey yok. Gittin Kıbas'a, ilk gördüğün otobüse durdurdun ve o da ne tesadüf Kıbas. Bindin Kıbas'a, buğulu cama kafanı yasladın ve romantik romantik bir şeyler düşünüyorsun. Ve o ana kadar hiçbir sıkıntımız yok. Ve ben geliyorum arabayla Kıbas şoförünün önüne doğru bir yanlama yapıyorum ve Kıbas otobüsün önünü durduruyorum. Ondan sonra iniyorum arabadan, siyah gözlüğümü çıkarıyorum. Ben niye siyah gözlük takıyorum bu hikayede? He? Biraz mantıklı mı? Gece siyah gözlük takılır mı?
Ya birkaç tane siyahi arkadaşı yanlışlıkla arabanın kaputunu alsam o zaman ne olacak? Mantıklı mı sence? Değil. Her neyse indim. Kıbas şoförüne kapısını çaldım. Açtı böyle pıts, ah, yaptı açtı. Kıbas şoförü dedi ki bana, bey kardeşçik gel gel kız arkadaşım buradadır ha dedi. Bak hiç problem yok. Hiç kızmadı. Neden? Çünkü hiçbir insanın canını tehlikeye atmadım ben. Tamam mı? Her neyse. Bindim böyle Kıbas'a doğru. Otobüsü güzelce durdurmuşum. Bütün millet bana doğru bakıyor. Ben neyim ya? Neyim ben? Ben Birdman miyim? Ben Süpermen miyim? Benim arabam dahi yokken ben nasıl durdurabiliyorum? Ha? Hiçbir şey yok. Geldik böyle bütün insanların bize doğru kesişmesini izliyoruz. Aynı anda böyle bakışıyoruz ya. Sen bana bakıyorsun, ben sana bakıyorum. Hiçbir problem yok. Aldım böyle kafanı gözüne doğru. Tam böyle öpeceğim. Sen akıllı mı sence bu? Öpme olayı akıllı mı? Ha? Allah aşkına sana söylüyorum. Ben şu gecenin vaktinde Sabancı durağına herhangi bir giden siyahi arkadaşımız haricinde herhangi giden beyaz bir arkadaşımız, tamam mı? Orada takılsa, siyahi arkadaşımız gelse, kuyruğa girse oynaşabilir misin orada? Ha? Aklın mantığın kesiyor mu senin? Birazcık mantıklı ol lütfen. Ha oynaşırız, hiçbir problem olmaz. Ama bütün arkadaşlarımız bizimle birlikte oynaştıktan sonra ben Oscar'ı Nijerya'dan alırım. Öyle hani Oscar'da var ya, adam böyle dimdik duruyor. The Oscar goes to Onur. İşte ben dimdik ayakta dururum. Neden? Ben totomun üstüne oturamam ki. Nasıl oturayım? Böyle otururum. Çünkü Kenya merkez otuz beş santim merkez. Biraz mantıklı ol. Şu anda bütün konuyu sen açtın ve konuyu kapatıyorum.
Tamam.
Lütfen abuk subuk konular açma.
Tamam ben anladım. Gerçekten anladım Onur.
Ne anladın sen ya? Sen ne anladın yine?
Gerçekten ben anladım ya. Yeter, gerçekten anladım ya.
Ne anladığını söyler misin bana?
Çünkü ben salağım Onur. Salağım. Ve anladım artık, tamam mı?
Kızım bana ne anladığını söyler misin? Yoksa ben mi anlamaya çalışayım? Ne anladığını anlat da ben de anlayayım.
Bak. Ben sana bu soruyu sordum değil mi? Gidiyorsunuz arkadaşlarınızla içiyorsunuz, geziyorsunuz. Hiçbir lafım yok. Gezin için. Geçen bara gitmiştik, hatırlıyor musun?
Evet.
Tamam, orada iki tane kız vardı. Fakülteden filan dedim bana hatta, hatırlıyor musun?
Evet.
Tamam. Zaten nasıl fakülteyse onu da anlamıyorum da. O, orayı yani iletişim fakültesi. Herkesin eli et ete değmeden mutlu olmuyorsunuz.
Cemre.
Bütün kızlarla oh. Konuşamıyorsunuz herhalde.
Ne yapayım? Ne?
İletişim fakültesinde konuşamadan anlaşıyorsunuz yani. Konuşmadan anlaşma.
Mühendislik mi okusaydım ne yapayım? Puanım buraya tuttu. Sonra herkese devam.
Onur. Konuyu şu anda saptırıyorsun. Gerçekten.
Hangi konuyu saptırıyorum ya? Konuyu durduk yere sen açtın ve sen saptırıyorsun konuyu. Ben hiçbir şey yapmıyorum ki.
Söyle bana, o iki kızdan hangisiyle fingirdeşiyorsun?
Hayatım ne fingirdeşmesi ya. Hani ilk bir soru sordun ya, hatırlıyor musun? İşte kıbas, e, yağmur yağıyor. Hani biz ayrılsak ne olur? Ben o soruyu cevaplayabilir miyim? O soru daha kolaydı. Hem ben fingirdeş... Gözünü belertme bana öyle bak. Gözünü belertme. Bak ben fin... onlarla sevgili olmak isteseydim zaten birinci sınıfta olurdum.
Ne oldu canım, istemediler mi seni?
Beni. <laughs> Beni mi istemeyecekler ha? <laughs> İstediler de ben bir şey yapmadım, almadım. <laughs>
<laughs> Güldürüyorsun beni ya.
Evet, istediler de ben almadım. <laughs>
İstediler de beni almalı. Sanarsın David Beckham ha. Söyle bana.
Tamam şey yapma, çok dillendirme herkesin yanında.
Söyler misin artık kim? Onur söyle artık bana, kimle fingirdeşiyorsun ya?
Ne fingirdeşmesi ya? Hayret bir şeysin. Abuk subuk şeyler yapıyorsun. Ne fingirdeşeceğim? Kim fingirdeşecek? Al kapı, kapı çalınıyor kapı. Kapı çalınıyor. Git kapına bak sen. Hayret bir şeysin.
Bu konu kapanmadı Onur.
Ha konu kapanmadı.
Bu konuyu konuşacağız Onur.
Kapıyı Allah Allah konu konu kapanmadı. Konu kapanmadı.
Aa, ay ne kadar şanslıyım Allah'ım. Ayol sen de hep yerlerdesin ha.
Lan! Lan! Ne bakıyorsun? Kime bakıyorsun sen yine? Hayret bir şeysin ya. Bir top almaya gelmiyor ya. Ne almaya geldin sen yine?
Canım kek yapıyordum.
Söyle canım.
İki üç tane yumurta rica etsem ha.
Ver, ver şunu yumurtayı yoksa senin yumurtaların işe yaramıyor.
Tamam, veriyorum.
Al şuradan dolapta. Yok, yok mu yumurtanız sizin?
Ayol siz niye bu kadar gerginsiniz anlamadım ki.
Ya kardeşim al şu yumurtanı. Git defol. Yoksa vereceğim şimdi billurlarımı elime.
Ha.
Çok teşekkür ederim Havva.
Rica ederim değil mi?
Hayret ya.
Savaşmayın, sevişin, tamam mı?
Tamam.
Ha, bir tek cinsellikle ilgili her şeyi senden öğreneceğim anasını satayım.
<laughs>
Hadi.
Ben gidiyorum canım.
Hadi. Çık bilmiş.
Görüşürüz canım. Bay bay.
Bye bye.
Aragones seni, hadi yürü. Terbiyesiz.
Gelelim sana Onur Efendi.
Gelelim.
Hadi anlat bakalım. Hadi anlat. Sen de kurtul bu durumdan, ben de kurtulayım.
Evet.
Kimle fingirdeşiyorsun?
Bak tatlım. Biraz önce Deniz'in de söylediği gibi savaşmayalım, sevişelim. Neden bu kadar çok geriliyoruz? Ha? Biraz mantıklı düşün. Neden? Hiç gerek var mı sence? Fingirdeşmek falan. Lütfen. Hiç gerek yok.
Bak şu anda kelimelerini tekrar ediyorsun. Farkında mısın? Yani bu ne demek oluyor? Onur köşeye sıkıştı ve artık yavaş yavaş çözülüyor değil mi? Bir saniye. Bak. O kız değil mi? O Yosma denen kız.
Tatlım artık içinde şeytan mı var ne var ama çık ne olursun. Ameno iman sema anı eşhedü enna falan neyse artık yap ama çık. İlla Özlem'i tanımak için göğüslerini ilgilenme. Özlem mi? Yani Özlem iyi bir arkadaşım. Özlem şey hadi.
Bak sana taklit yapıyorum. İnanamıyorum sana ya.
E, <laughs> ya İlla Özlem'in göğsünün büyüklüğünden bahsetmemiz için onu çıplak mı görmem lazım? Nedir yani anlamadım ben tam olarak.
Canım Özlem içinde mi kaldı? Ne yani?
Ya ne olursun artık şu konuyu kapatabilir miyiz ya? Akşam akşam gerginliğe bak ya. Kap Seni aldatmadığıma inandırmam için ne yapmam lazım?
İnanmayacağım canım. Beni aldatmadığına inanamıyorum ben ya. Beni aldatmadığına inandıramıyorsun çünkü.
Ne olursun kapat şu konuyu.
Kapatmayacağım. Bu konu kapanmayacak. Bu çözülmedikten sonra bu konuyu kapatmıyorum Onur.
Kapat. Ne olursun kapat. Benimle alakası yok artık. Kapat.
Bak şu anda Özlem diyorsun, o diyorsun, bu diyorsun, hedef şaştırıyorsun. Çok iyi. Kesin bak, kesin bak.
O ne be?
Bak iyi bak.
O ne?
Hatırladın mı?
Bunu ben de çıkaramadım. Bu kim ya? Nereden çıkarayım bunu?
Bak buna iyi bak.
Geldi yine. Geldi pazartesi kıldık dedik. Bu adamı hiç sevmiyorum.
Konuşacağız bunu Onur. Bir dakika konuşacağız.
Gel konuşalım. Konuşalım, çıldıracağım şimdi.
Ben geldim.
Hoş geldin canım.
Allah Allah.
Ay. Nasılsınız canlar? Hoş mu geldim? Tabii ki de hoş geldim.
Hoş geldin.
<laughs> Ay, nasılsınız bakalım? Ay durun. Durun, bir gerginlik var burada. Hissediyorum. Çok gergin burası. Çok gergin burası. Suyum nerede? Su lütfen. Havva, suyum nerede canım?
Tamam canım tamam, suyunu tazeleyeceğim ben. <coughs> Biliyor musun Denizciğim, bu öküz var ya, bu öküz beni aldatıyor.
Evet. Ne, seni aldatıyor mu? Ay. <laughs> Ay seni kiminle aldatıyor Havvacığım bu?
Al suyunu, suyunu iç, rahatlarsın.
Ay. Ver içime. Ay sokaklara düştüm. Ay annesiz babasız kaldım. Ay banklarda yaşayacağım, yurt köşelerinde sürüneceğim.
Sus be adam, sus. Sus. Hayret bir şeysin ya.
<laughs>
İki dakikada psikolojik durumunu yerle bir ettin ya. Tövbe tövbe. Nasıl bir travma yaşıyorsun sen? Sus.
Onur, bak belki hatırlarsın ha.
Ya tatlım bakın, bak insanların hakkında gıybet yapıyorsun. İnsanların arkasından konuşuyorsun. Yapma gözünü seveyim ya. Gel şöyle otur. Bak her şeyi tatlıya bağlayacağım. Gel otur bir dakika bak.
Tamam, dinliyorum seni Onur.
Otur.
Ne söyleyeceksin?
Aynen otur otur.
Kay Deniz, Deniz kay.
Gel. Otur. Bak şimdi.
Evet, dinliyorum.
Ee, psikolojik olarak bir şeyler yaşadın sıkıntı olarak. Çok merak ediyorum. Git gel gel git. Böyle herhangi bir şey var mı yani? Gidip gelmiyorsun yani. Gel git var da git gelmiyorsun yani.
Ay. Bu gel gitler git geller. Bu ara pek bizde olmuyor da.
Ne olmuyor?
Olmuyor.
Sus. Sus adam sus. Bak psikolojik olarak sıkıntılar yaşıyorsun belli. Adet dönemindesin galiba. Ona da kabulüm. Tamam mı? Her yerin şiş şiş. Ona da varım. Ama ne olursun ya bak sana sormak istiyorum yani neden böyle yapıyorsun ya? Ya ben seni aldatmadım. Sadece seni seviyorum. Bunu nasıl inandırabilirim sana ya?
<laughs> Öyle mi?
Sen bir şey söyleyeceğim. Sen benimle dalga geçiyorsun. Bir dakika bir dakika sen, sen şaka yapıyor görüyor musun? <laughs> Vallahi bravo ya. Tebrik ediyorum. Çok güzel şaka. Geçen gün yaptığım şakanın öcünü aldın değil mi? <laughs> Sinirlerim boşaldı. Şaka yaptın bana ya.
Ay bu evde neler oluyor acaba?
Bir dakika, bir dakika Denizciğim. Senin kızlarla ne işin oluyor ki? Söyle bana, senin kızlarla ne işin olur?
Yani kızlar ne iş?
Ha? Söyler misin Onur? Ne işin olabilir kızlarla? Söyle hadi. Buna cevap ver.
Ha. Diyorsun Özlem'i geçtim. Kalçalıyı geçtim. Bu masada sadece sen, ben, Deniz kaldık.
Ne? Ay çok mutlu oldum şu an, Onur bana yazıyor. Onur bana yazıyor Havva.
Lan, lan bir sus bir sus.
Sen benden hoşlanıyorsun ve beni götürmeye mi çalışıyorsun Onur? Ay çok mutluyum.
Çık aradan çık. S- sen bana bir şey mi demek istiyorsun?
<laughs>
Bak şimdi.
Deniz. Bak şu anda çok gerginim. Şu anda gerildim yani. Bir saniye ya, konuşamıyorum ya.
Hiç, bir dakika. Sen, sen benim kampüsteki arkadaşlarıma yosma dedin.
Konuşamıyorum. Evet, kampüste, fakültende, iletişim fakültesindeki arkadaşlarım var. Sonra bir ne bileyim başka bir e, barda tanıştığın arkadaşlarım var. Bana açıklama yapar mısın?
Kardeşim ne açıklaması yapacağım ya? Allah aşkına birazcık mantıklı ol. Benim karıyla kızla ne işim olabilir? Ben gayet rahat rahat takılan bir adamım yani. Hayret bir şeysin ya.
Hiçbir şey anlamıyorum. Bu evde neler oluyor acaba?
Bu ara, bu ara Deniz'le çok takılıyorsun. Bunu bir düşün bence.
Deniz?
Sen dedin, özlemlerden geçtin, yosmadan geçtim dedin. Bunu diyen sensin. Fakültede beni istediler, ben onları istemedim dedin. Bir düşünsene, Deniz'le arandan su sızmıyor bu, bu ara.
Ya şuna bir bakar mısın Allah aşkına? Şuna, şunun bir kılına bak, şunun bir göbeğine bak. Ya sence benle Deniz olur mu ya? Allah aşkına biraz mantıklı bir cümle kurar mısın ya? Lütfen.
Ay! Neler oluyor bu evde gerçekten hiç anlamış değilim. Çıldıracağım şimdi. Sen boşanıyor musun, onunla boşanmıyor musun? Ben sokakta mı yaşayacağım, yaşamayacak mıyım? Yurt köşelerinde mi duracağım, durmayacak mıyım?
Tamam.
Ne olur bana bir yardım edin lütfen.
Denizciğim bir dakika, bir dakika ben sana açıklayacağım şimdi. Onur, inkar etme sen artık ha. İnkar etme lütfen.
Yaklaşmayın bana. Ne olursunuz artık kafayı yedirtmek üzeresiniz ya. Birazcık kendinize gelin ya.
Ya. Bak şu anda inkar ettikçe içindeki deniz ortaya çıkıyor. Farkında mısın?
Kızım. Kızım ne Deniz'i? Allah aşkına. Saçmalamayın ya.
Ya, ya bu evde neler oluyor? Gerçekten hiç anlamıyorum.
Kapa çeneni.
Kapa çeneni.
Hayret bir şey. Lan! Bak sen nasıl bir manyaksın. Sen nasıl bir şizofrensin ha? Beni beş dakika içerisinde burada paşa paşa oturmuş televizyonumu izlerken beni iki dakika içerisinde yumoş yaptın ha. Birazcık kendine gel ya. Bitsin artık, tamam mı?
Öyle mi?
Bitsin. İstemiyorum seninle ya. Bitsin. Mutlu musun şimdi?
Öyle mi?
Mutlu musun? Bitsin artık, tamam mı? İstemiyorum.
Tatlım, benimle konuşurken ilk başta sesini yükseltme, tamam mı? Benim bu hayatta en çok değer verdiğim şey gururum ve sen onu, sen onu çiğniyorsun şu anda ve bir kadınla konuştuğunu unutma lütfen. Ayrıca çok da abartıyorsun.
Ya yeter ama. Ne oluyor bu evde? Biri bana bir şey açıklasın lütfen.
Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Onur, özür dilemenin manası yok. Ben artık gerçekten gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Yalnızlıklar bir gün aşkla biter. Onur, bir şey mi söyledin?
Yemin ederim bir şey söylemedim. Burada sadece öylesine duruyorum. Kılımı dahi kıpırdatmadım.
Ya ne oluyor bu evde? Annemle babam boşanıyor. Hem annesiz kaldım hem babasız. <laughs>
Aşkım, bebeğim, bir tanem. Gerçekten bir şey söylemedin bana.
Allah belanı versin. <laughs> Ne söyleyeyim tatlım? Bir şey söylemedim.
Ben gidiyorum Onur.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika dur. Sen gitme. Sen, kalk sen gidiyorsun. Kalk. Sen, sen odaya geç sen. Sen, sen odaya geç.
Yapma Onur, Onur yapma.
Sen çık. Evet. Sen geç odaya. Çık. Çık dışarı çık.
Onur yapma.
Çık. Çık dışarı çık. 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 Seni aptal seni. Seni aptal seni. Sen görürsün ama. Sen görürsün. Gel lan buraya. Bir dakika, bir dakika bir şey unuttum bir dakika. Bir dakika çok önemli bir şey unuttum bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bu, bunu unuttum, bu, bu önemli bu, bu, bu. Bir dakika. Işık, ışık. Sevgili Kıptek, sevişmeden önce bile elektriği iyi düşünüyoruz. Neden? Faturalarınız çok pahalı. Ayıptır yahu, ayıp! Sen amına koyduğum. Gel gel gel. Kime şekil yapıyordun lan? Ha. Ay, çıkar çıkar, üstündekini çıkar.